Merhabalar, TEONA Ümitköy'de büyük tip 4+1 ekstra yapılı bir daireyi geziyoruz. Girişte vestiyer odamız ve çamaşır makinesinin konduğu deterjanlık bölümünün olduğu bir yer var. Burada ekstra kapı yapılmış. Normalde açık şekilde buraya yine bir vestiyer dolabı ekstra olarak eklenmiş. Buradan salonumuza giriyoruz. Salonumuz 48 metrekare net. Daire eşyasız olarak satılacaktır. Mutfak dolapları falan baştan aşağı değiştirilmiş. Full ankastre takımı kullanılmış. Mutfak bölümümüz. Albert Genau cam balkon kendinden perdeli. Cam balkonumuz var. Dairede 2 adet balkon bulunmakta. Balkonlar ahşap zeminle parkeyle döşenmiş. Burada bir salonumuz var. Televizyon ünitesi düşünülmüş. Şöyle. Burada bir oturma odamız var. Oturma odamızın kendisine ait balkonu var. Büyük tip dediğimiz dairelerde çift balkon oluyor. Tabi daire normalde duvarlar boyalı falan, ekstra duvar kağıtları yapılmış. Buraya yine bir televizyon ünitesi düşünülmüş, sabit. Orayı kütüphane olarak kullananlar da var. Televizyonu şu duvara koyanlar da var. Burada Ankara yönüne bakan diğer cam balkonlu balkonumuz var. Koridordan devam ediyoruz. Sol tarafta önce genel banyomuz var. Banyoda çok değişiklik yapılmamış. Şurada ekstra bir aynanın yanında dolap var küçük. Bir de şurada lavabonun orada bir ekstra dolap düşünülmüş. Buraya dolap yapılmış. Kapılar falan baştan aşağı değiştirilmiş. Parkeler baştan aşağıya değiştirilmiş. Normalde burası çocuk odasının birisi. Ama daire sahibi ekstra kıyafetler olduğu için herhalde burayı da soyunma odası gibi tasarlamış.
Burada diğer odamız. Burası çocuk odası yine olarak tasarlanmış. Tabi dediğim gibi daire eşyasız teslim edilecek. O dolaplar muhtemelen çıkacaktır oradaki, diğer odadaki. Yine ebeveyn odamıza giriyoruz. Burada da her şey değiştirilmiş. Banyoda yine bir iki dolap yapılmış ekstra olarak. Şunun aynası şurada duruyor. Herhalde bir arıza var, o yapılacak. Burası ebeveyn yatak odamız. Yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Genelde bu şekilde dekor ediyorlar zaten. Ekstra olarak da yine soyunma odası dolapları yapılmış. Burada bir oda şeklinde özel eşyalar olabilir diyerekten dolapların içini açmıyorum. Yatak odamız. Tekrar şöyle girişe doğru gidersek bir bütün olarak anlaşılmış olacaktır. Daire 9. katta sosyal tesislerin olduğu blokta kuzeybatı diye tabir ettiğimiz cephede ekstra bir ayakkabılık gibi kapı daha yapılmış. Normalde burada kapı yok. Bu katta daire sahipleri yapmış. Her dairenin kendisine ait deposu mevcut. İki araç sabit otoparkı mevcut. Daire bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. İyi günler.